Ee, tırsi dediğimiz sardalyenin e, irisi. Bunu yaklaşık iki hafta önce, belki daha fazla oldu. Tuza, yani şu bidonun içine bir kat tuz, bir kat balık, bir kat tuz, bir kat balık yapmıştım. O da iki hafta, üç hafta oldu belki de, yani bir ay değil de. Güzelce tuzda, tuzda balık, tuzda pişti, yani asitte pişme diye. Tuzda pişme, asitte pişme derler. İşte pişirdim. Yani pişirmedim de işte çiğ ama tabii ki pişmiş oluyor yani. Zaten taş gibi olmuş zaten. <laughs> Şimdi bunu çıkartıyorum. Bunu e, suya koyacağım. Tuzunu almak için, çünkü bu çorak. Ve sulandığı için de tabii ki bak gördüğün gibi e, o tuz tabii ki onun acı suyunu veya kanını, zaten bunu vurmadan önce kanını iyice almış oluyorsun. Yani zeytin tatlandırır gibi e, suyunu boşalta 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 balık bembeyaz oluyor. Kanı kalmıyor. Ondan sonra bu şekilde zaten bir tuz, bir balık, bir tuz ama kalın bir şekilde yapıyorsun. Ondan sonra bunu işte suya ıslayacağım. Su da biraz ıslı kalsın. Tuzunu e, atması gerekiyor. Suya atması gerekiyor. Ondan sonra da bir güzel ikinci aşama nedir? Bunun salatasını yapmak. İşte sirkeyle, limonla, zeytinyağıyla, ondan sonra kişnişle falan filan harika olacak. Hatta sarımsak da koymayı çok çok seviyorum.